Minecraft oyuncularının en sevdiği olaylardan biri de oyun esnasında bir köy bulmaktır. Peki ya bulduğunuz bu köy lanetliyse? Bugün Minecraft'ın en büyük gizemi olan lanetli köyün hikayesini inceliyoruz. Videoya geçmeden önce böyle videoların devamı için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. iki yüz aboneye gerçekten çok az kaldı. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi şimdi videoya geçelim. İlk olarak lanetli köy ile ilgili internette pek de fazla bir bilgi yok. Fakat derin uğraşlar sonucu bulduğum bir hikaye var. Şimdi size bu hikayeyi anlatacağım. Hikayeyi anlatan kişi Player sıfır üç bin yüz doksan bir adlı bir Minecraft oyuncusu. Anlattığı şeyler ise çok ilginç. Minecraft'a girdim. Sıradan bir survival dünyası oluşturdum. İlk başta her şey normaldi. Normal bir şekilde ağaç kırdım. Balta, kazma gibi temel şeyleri yaptım. İlk geceyi bir ağacın üstünde geçirdikten sonra ikinci gün madene gittim. Madende biraz kömür, demir gibi cevherler topladıktan sonra etrafı keşfetmeye başladım. Derken uzakta bir köy gördüm. Bu aslında çok güzel bir şeydi. Çünkü köyden birçok ihtiyacımı karşılayabilirdim. Köyün yanına geldiğimde çok şaşırdım. Çünkü köy çok garipti. Köy harabe olmuş gibiydi. Evlerin çatısı yıkılmıştı. Köyde hiçbir köylü yoktu. Tarlalarda ölü çalılar vardı. Köyü biraz araştırdım. Sanki bir şeyler beni izliyor gibi hissettim. Tedirgin olduğum için köyü terk ettim. Köyden uzakta bir yere kendime bir ev yaptım ve orada yaşamaya başladım. Ama o köye gittiğimden beri hiçbir şey yolunda gitmedi. Eşyalarım kendi kendine kayboldu. Durduk yere evim yandı. Şimdi bu garip olayları yaşadığım dünyayı sizlerle paylaşıyorum. Evet, hikaye bu kadar. Gerçekten ilginç bir hikaye. Ayrıca anlatıcı dünya seedini de vermiş. Ben dünyayı kurdum. Ayrıca henüz oynamadım. Bu videoya eğer beş like gelirse bu dünyayı sizlerle beraber oynayacağım. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.